Adı ne?
Arada. Twitch kanalımı takip edin benim de.
Çisil Hanım, Çarmı Hanım.
O, Twitch kanalım yok bu arada.
Senin var bu arada Twitch kanalın ha?
Benim bir tane kanalım var. Arada böyle milletin yayınlarına falan topluyorum. Ee, izleyicilerden Enes Batur yazıyormuş meğerse.
Evet evet, V I P.
İfşa alıyorum.
<laughs> Bir Ferit'e de bayağı bir aboneliğin var.
Ferit'e bir yıl oldu ya.
Bir yıl oldu.
Kesmiyorum da gidiyor para.
<laughs>
Gidiyor para.
Bayağı da pahalıymış. elli elli gidiyor yani. Dolar.
Yok lan sekiz T L oldu, onu çevir. Prime yap artık tabii.
Ha. Gitsin ya elli lira ne olacak Ferit. Ferit seviliyorsun.
<laughs>
Şöyle giriyorum. Ferit'in evi de yan villa.
Hayır hayır, o başka yerde.
Ha, başka villada mı?
Hayır başka. <laughs>
Onun villasının bahçesine de kar yağıyor mu peki?
Tabii tabii ya, yok.
Şimdi biliyorsun.
O artık olay değil mi bu? Konuşulması gereken bir şey yani.
Olay.
Villamın bahçesine kar yağdı.
Villamızın bahçesine kar yağması bizi yoruyor arkadaşlar. Özel.
Ee, şimdi yavaştan bu attın herhalde üstünden artık. Ya beni de stres soktu. Ulan kaç saat yayın açıyorum şurada, canlı can ya canlı olacak, insanlar ne soracak, şöyle olacak, böyle olacak. Bu arada şöyle bir şey yaptım. Ee, sadakat puanla elli K sadakat puanla soru sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan sizin sorularınızı da alacağız.
İşte sıkıntı olan o zaten. İnsanların bize direkt soru sorması, anladın mı yani?
Bir dakika lan, kaç?
Her, her türlü şeyi düşünebilirler şu anda.
Ben hala sayıdayım. Kaç olduk?
Omuzum ağrıyor zaten.
elli bir bin olmuşuz abi.
Laptopun pili azalıyormuş Kemal.
Evet.
Pilimiz mi azalıyor? E ben hemen onu bir şarja da takayım bir o sırada.
Şarja takalım. Aynen.
Gel tak.
O sırada hemen bir şarj meselesine girelim.
Ya şimdi burası canlı yayın olunca arkadaşlar kat e, gelecekmiş gibi hissediyorum normalde böyle şeylerde. Mesela Kemal gitti şu an laptopun pilini takıyor.
Aynen.
Burada böyle dom aldım değil mi?
YouTube'da olsa buraya ki...
Bak kafa.
Ha, önümüzde şu an.
<laughs>
Çatalı biz görüyoruz.